Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. قَالُوا اتَّخَذَ اللّٰهُ وَلَدًا سُبْحَانَهُ هُوَ الْغَنِيُّ لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ اِنْ عِنْدَكُمْ مِنْ سُلْطَانٍ بِهَذَا اَتَقُولُونَ عَلَى اللّٰهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ. Sadakallahul azim. Değerli müminler, Allahu Teala yine insan psikolojisi üzerinde bir değerlendirme yapıyor ve insanların ne yapmak istediklerini bize haber veriyor. Geçmişte yapılanların da bundan sonra yapılacakların da insanın akıl aklındaki bir iradenin, isteğin, bir hastalığın tezahürü olduğunu haber veriyor. Şimdi insanlar dünyada inanırlar, inanmazlar değil mi? Allah'a inanır, ahirete inanır. Öldükten sonra yeniden dirilip hesaba çekileceğine inanır ya da inanmaz. Bu insanların elinde. Ki bu var zaten. Allah var diyenler var, yok diyenler var. Ama bunun dışında bir grup daha var. İşte Allahü Teala o üçüncü grubun sahip olduğu hastalığı bize haber veriyor. Ve bu hastalık yaygın bir hastalık. İşte bu hastalığın sebebi ne? Biz buradan onu çıkaracağız. قَالُوا اتَّخَذَ اللّٰهُ. Dediler ki Allah edindi. Veleda. Çocuk edindi dediler. Şimdi bu bir hastalık aziz müminler. Allah'a inananlar, inanmayanlar. Bir de Allah'a çocuk isnat edenler var. Üçüncü bir grup. Biz müminler Allah'a inanırız. Lem yelid ve lem yulad ayeti gereğince, mührü gereğince biz Allah'a böyle inanırız. Ve lem yekun lehu kufuven ahad. Onun eşi benzeri yoktur. Yani o büyük ilahtır da ona benzeyen küçük ilahçıklar yoktur diye iman ederiz. Sonra onun ne annesi babası vardır ne de o birilerinin annesi ya da babası değildir. Lem yelid ve lem yulad. Biz böyle inanırız. Yani annesi babası olmayan bir ilahtır o. Birilerinden olma değildir. Birilerinin yarattığı, var ettiği değildir o. Sonra ondan da doğan ilahçıklar da yoktur. Ondan olma ilahçıklar. Hani ilah büyük ilah, sonra onun ilahçıkları, küçük ilahlar. İşte bu çocuk edindirme bu manada. Allah çocuk edindi dediler. Rabbimiz kendine ait olan son sözü küçücük bir kelimeyle söylüyor. Sübhane. Onun böyle bir eksiği yoktur. Noksansızdır o. Şimdi bakın aziz müminler. Allahu Teala'nın nazarından bu işin nasıl gözüktüğünü de biz oradan anlıyoruz.
Rabbimiz hayır benim çocuğum yok demiyor. Sübhaneh diyor. Noksansızdır o. Yani çocuk edinmenin eksiklikten kaynaklanan bir şey olduğunu haber veriyor. Allah'ın böyle bir eksiği yok diyor. Şimdi düşünün, dünyadaki bütün insanlar karar alsa deseler ki kesinlikle bundan sonra bir tane bile çocuk doğmayacak dünyada. Hiçbirimiz çocuk edinmeyeceğiz, çocuk yapmayacağız diye karar alsalar ve uygulasalar ne olur aziz müminler? İnsan nesli biter, kesilir. İnsan neslinin devamı için nedir? Bizim çocuklara ihtiyacımız var. Yoksa nesil biter gider. Şimdi Allah-u Teala'nın böyle bir ihtiyacı var mı? Mümkün mü? Haşa. Bir de ipin ucunun koptuğu noktadır bu. Şimdi birileri iddia etse, hani kişinin özgürlüğü var ya, konuşma özgürlüğü, fikirlerini beyan etme özgürlüğü var. Birisi fikrini beyan etti özgürce diyelim. Allah'ın oğlu var dedi ya da Allah'ın kızı var dedi. Öbürü de diyecek ki ya Allah'ın bir tane oğlu yok, Allah'ın ikiz çocukları var. Fikir beyan, hani benim sözüm der. Ben de beyan etmek istiyorum. Öbürü dese ki Allah'ın çok çocuğu var. Biri bir tane dedi, biri iki tane dedi, biri çoğalttı. Sonra Allah'ın annesi babası var dese, dedesi ninesi var dese kim engel olabilir? Ne oldu aziz müminler? İpin ucu koptu mu? Koptu. Nereden koptu? Allah'a çocuk isnat edildiğinde ipin ucu kopar. Ondan sonra bu iş nereye gider? Kimse bilmez. Çünkü herkes bir şey iddia edebilir. Birisi eğer Allah'ın çocuğu var derse, öbürü de Allah'ın annesi babası var der. Çocuğu olanın annesi babası da olur değil mi? Çünkü bu iş bir iddiadır. Biz kendimiz üzerimizden değerlendiririz. İşte Rabbimiz diyor ki ey kullarım, benim böyle bir kusurum yok, eksikliğim yok, benim böyle bir noksanım yok, benim böyle bir ihtiyacım yok. Ve Rabbimiz buyuruyor ki huvel gani, o zengindir. O muhtaç olmayandır. Bir başka ayetinde ve entumul fukara, siz fakirsiniz. Yani siz ihtiyaç sahipsiniz, sahibisiniz. Çoluğa çocuğa sizin ihtiyacınız var. Anneye babaya sizin ihtiyacınız var. Neslin devamına sizin ihtiyacınız var ki bunu böyle ben yarattım. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Yeryüzündeki ve gökyüzündeki her şey onun diyor Allah-u Teala. Yani benim. Yeryüzündeki ve gökyüzündeki her şey benim. Huvel ganiyi açıklıyor Allah-u Teala.
İn indekum min sultanin bihâdâ. Şimdi de diğer insanlara dönüp, hani birileri Allah'ın oğlu, Allah'ın kızı var dediler ya, bu diyenlerin karşısındaki insanlara dönüp Rabbimiz fikir veriyor. Deyin ki onlara, bu konuda sizin Allah'tan gelen bir deliliniz var mı? Yani Allah'ın oğlu var, Allah'ın kızı var diyorsunuz ya, bu konuda bir belgeniz, bir deliliniz, öne süreceğiniz bir ayet var mı Allah'tan size? اَتَقُولُونَ عَلَى اللّٰهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ. Yoksa siz Allah hakkında bilmediğiniz şeyleri mi iddia ediyorsunuz? Şimdi bu ne demektir? Bir sonraki ayet bunu haber veriyor. Bu bir iftiradır diyor Allah. Şimdi ayetin başına tekrar gidiyoruz aziz müminler. Birileri Allahu Teala'ya çocuk isnat etmiş. Ve biz bunun başka ayetlerdeki karşılığını da görüyoruz. Nahl suresi elli yedinci ayetinde Allahu Teala Mekkeli müşriklerin bu konudaki cümlelerini bize anlatıyor. Ve yec'alûne lillâhil benât subhâne ve lehum mâ yeştehûn. Onlar diyor Allah'a kızlar isnat ettiler. Ve lehum mâ yeştehûn. Onlar da oğulları aldılar diyor. Yani iştahları neyi çektiyse bu içinde erkekler var. Bu Mekkeli müşriklere ait bir cümle. Mekkeli müşrikler Allah'a inanıyorlar ama inandıkları Allah'ın bizim inandığımız Allah olmadığını biz buradan görüyoruz. Kızları olan bir ilah, onların inandıkları ilah. O zaman bu ilah bizim inandığımız Allah değil. Peki Mekkeli müşriklerin neden böyle bir şeye ihtiyaçları olsun ki? Hani biraz önce söyledim, bir insan ya Allah'a inanır ya da inanmaz. Ya var der Allah var der ya da yok der. Peki var dedikten sonra neden Allah'a kızları var diyerek bir şeyler yapıştırmaya çalışsın, eklemeye çalışsın? Şimdi yine biz Tevbe suresi otuzuncu ayet işlemiştik bunu. Bir başkasını görüyoruz aziz müminler. Mekkeli müşrikler değil mi sadece bu hatayı yapan? وَقَالَتِ الْيَهُودُ عُزَيْرٌ ibnullah وَقَالَتِ النَّصَارَ الْمَسِيحُ ibnullah. Yahudiler de Üzeyir Allah'ın oğludur demişler aleyhisselam için. Hristiyanlar da İsa aleyhisselam Allah'ın oğludur demişler. Şimdi Mekkeli müşrikler Allah'ın kızları var demişler. Hristiyan ve Yahudiler de hala aynı iddiada devam ediyorlar. O zaman biz diyoruz ki neden insanlar Allah'a oğul ya da kız isnat ederler? Şimdi aziz müminler, İnanmak ayrı, inanmamak ayrı, çocuk isnat etmek ise Allah'tan güç devşirme çabasıdır. Bugün bakıyoruz Hristiyanların, Katoliklerin en büyük dini liderlerine, onun ünvanı nedir, konumu nedir?
Allah'ın yeryüzündeki temsilcisi, hatadan münezzeh. Yani ilah, aziz müminler, ilah hata etmez. Her türlü yetkiye sahip Allah adına. Afaroz diye bir mekanizmaları var Hristiyanlar. Ne demektir? Allah adına dinden çıkartıp atıyorlar birilerini. İşte insanların aslında Allah'a çocuk isnat etmeleri, kendinden olan birilerini Allah'ın yanına yapıştırmaları, monte etmeleri aslında kendi istekleri doğrultusunda. Hani bizim şöyle bir tabirimiz var. Bakanlıkta bir çaycın olsun. Değil mi? Orada bir çaycı dahi tanıdığımız varsa işimizi ne yaparız? Halledebiliriz. Bakınız. Oraya birilerini sokma çabası. O da ma- ma- ne maksatla? Kendi menfaatimiz için. İşte Allahu Teala'ya kız isnat etmek, Allahu Teala'ya oğlan isnat etmek, çocuk isnat etmenin arkasındaki maksat kişinin kendi menfaatlerini, kendi isteklerini oradan halletme çabası. Yani Allah'tan rol kapma gayreti. Küçük ilahlar olma çabası. Bir insanın hata etmez olduğunu düşünüyorsak, o zaman bilin ki biz de Hristiyanların, Yahudilerin ve müşriklerin hatasını tekrar ediyoruz demektir aziz müminler. Çünkü bu oraya gidiyor. Subhane, her gün Subhanallah diyoruz. Ne demek? Eksiği, kusuru, noksanı olmayan Allah. Ey ya Rabbi, ben öyle diyorum da Subhanehu diye tekil kullanıyorum ama bizimki de hata etmez ki. Bizimki de eksiklikten münezzeh, kusurdan münezzeh. Yaptığı her şey doğrudur. Ne oldu aziz müminler? İlahcık oldu. Kabul ediyoruz büyük ilahı. Allah'ı kabul ediyoruz, inkar ettiğimiz yok. Ateist değiliz. Ama yanına ne yaptık? Adamımızı yapıştırdık. Onu da oraya sokuşturduk. Maksadımız ne? Biz de oradan yol alacağız. Yol yürüyeceğiz. Biz de oradan menfaatleneceğiz. Lem yelid ve lem yulad bozuldu. Ve böyle var aziz müminler. Müslüman olduğumuz halde bu hatayı yapabiliyoruz biz. Hristiyanlar yapmışlar bunu. Hristiyanlar İsa Aleyhisselam babasız dünyaya geldi diye Allah'ın oğludur demişler. Niye Adem Aleyhisselam için dememişler bunu? Onun annesi de yok, babası da yok. Hani Allah'ın eğer oğlu olma statüsü verilecek olsaydı Adem Aleyhisselam daha öncelikli. İsa Aleyhisselam'ın bir annesi var. Herkes de kabul ediyor yani Meryem, Hazreti Meryem.
Ama Adem Aleyhisselam için böyle bir şey de yok. Ne anne var ne baba var. Olacaksa eğer Allah'ın oğlu haşa, en öncelikli Hazreti Adem gelir Aleyhisselam. Peki niye ona iddia etmiyor Yahudiler de Hristiyanlar da Üzeyir Aleyhisselam'ı, İsa Aleyhisselam'ı öne sürüyorlar? Ki Rabbimiz, ey İsa sen mi dedin bunlara ben ilahlaştırın diye? Yok ya Rabbi diyecek. Ben böyle bir şey nasıl derim? Demiş olsam zaten sen bilirsin. İşte neden İsa Aleyhisselam, neden Üzeyir Aleyhisselam onlara yakın? Onlara yakın. Hani bizim tanıdığımız bir çaycı hiç fark etmez. Bize yakın olsun, tanıdık olsun. Tanımadıktan sonra bakan olsa bizim için ne faydası var değil mi? Filanca bakan olmuş tamam ama benim tanıdığım değil ki. Tanıdık olsun da fark etmez, bir çaycı olsun. İşte burada İsa Aleyhisselam onlara yakın. Üzeyir Aleyhisselam onlara yakın. Adem Aleyhisselam uzak. Onu Allah'ın oğlu deseler de onlar için bir faydası yok. Yakın olsun. Yakınımız olsun. O zaman biz de yakınımıza getiriyoruz aziz müminler. Falanca filanca. Ne yaparsa yapsın vardır bir bildiği. Hatadan münezzehtir. Hata etmez. Yaptıkları her şey doğrudur düşüncesi işte bu ayette ortaya konuluyor ki ey Müslümanlar sakın ha Yahudilerin, Hristiyanların düştüğü bu çukura siz de düşmeyin. Hiç kimse hatadan münezzeh değil. Hiç kimse ilahçık değil. Hiç kimsenin elinde sonsuz yetkiler yok. Allahu Teala defalarca Kur'an-ı Kerim'inde peygamberlerin dilinden ben size Rabbimin ancak söylediklerini söylüyorum. Benim elimde bir şey yok diyorlar. Peygamberler söylüyor. Benim elimde hani azabı istiyorlar. Salih Aleyhisselam'ın kavmi, Nuh Aleyhisselam'ın kavmi. Nerede şu azap diyorlar. Peygamberin cevabını işledik biz pek çok kere. Sizin istediğiniz azap benim elimde değil diyorlar. O Allah'ın takdiridir. Ne zaman gönderecekse o bilir. Ama biz ne yapıyoruz? Aman falancayı kızdırma. Kahru perişan eder. Aziz müminler, işte bakınız Allahu Teala bu ayetleri süs olsun diye önümüze koymuyor. Biz görüyoruz Hristiyanların yaptığı hataları. Biz görüyoruz Yahudilerin yaptığı hataları. Ama ona benzer hataları biz yaptığımızda işte bu ayetlerin bizi uyandırması lazım. Hepimiz beşeriz. Subhanallah dediğimizde sadece Allah'ın Subhan olduğunu bilmeliyiz. Söylemek yetmez. Dilimiz Subhanallah diyor ama kalbimiz Subhanallah artı falanca da Subhan. O da eksiksiz, o da kusursuz, o da noksansız. O da yetkilere sahip. Katoliklerin dini lideri gibi. Allah'tan rol çalmış, Ve küçük bir ilah, yeryüzünde dolaşan bir ilah. Yetkiler elinde olan bir ilah. İşte Hristiyanlar böylelikle kendileri de ona sarılarak ne diyorlar? Ne yaparsak yapalım bize zarar vermez. Hristiyanların inanışı bu. Ne yaparsak yapalım cennete gideceğiz. Niye? Kapmışlar bir parça, onun eteği altından, onun yanından, onun izinden ne yapacaklar? Doğruca cennete giriverecekler. İşte Rabbimiz diyor ki: اَتَقُولُونَ عَلَى اللّٰهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ. Allah hakkında bilmediğiniz, yani boş şeyler mi söylüyorsunuz? İn indekum min sultanin bihâzâ. Bu konuda elinizde belge var mı? Bilgi var mı? Dayanak var mı? Ayet var mı? Hani falancayla filancayla ilgili ayetleriniz var mı? Biz okuyoruz Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın babam peygamber diye güvenme dediğini hadisi okuyoruz. Ama bu hadis sadece bilgi olarak kalıyor. Peygamberin dışında biz başkası bizim için delil olabiliyor. Peygamberin kendinde görmediği bir gücü biz birilerinde görebiliyoruz. Bu büyük bir hatadır aziz müminler. İşte bu ayetler bizi uyandırmak içindir. Hatalardan uzaklaştırmak içindir. Hepimizin ama hepimizin beşer olduğunu vurgulamak içindir. Üstünlerimiz var mıdır? Vardır. Müttakilerimizdir. O da üstündür ha, ilahcık değildir. İlahcık dediğimiz işte haddinden fazla paye bahşedilen, verilen, fazlasıyla abartılan, yüceltilen ve ilahlık konumuna yükseltilen insanlardır ki Rabbimiz açıkça söylüyor. Yapmayın bunu çünkü Hristiyanlar yaptı kaybetti. Yahudiler yaptı kaybetti. Müşrikler yaptı kaybetti. Siz diyor hem kendi adınıza haddinizi bilin, konumuzu, konumunuzu bilin, hem de birilerini diyor fazla yüceltmeyin, abartmayın. Peygamberleri görüyorsunuz, onları tanıyorsunuz, onları biliyorsunuz. O zaman diyor peygamberin daha üstünde bir konuma hiç kimse sahip olamaz diyerek Rabbimiz bizleri uyarıyor, uyandırıyor aziz müminler. Yüce Allah bizleri hatalardan muhafaza eylesin. İtikadi hatalara düşmekten muhafaza eylesin. Rabbimiz bizleri kamil mümin olma gayretinde olanlardan eylesin. İmanlarımızı kamil, amellerimizi salih eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.